Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakalım. Bakalım güncelinde neler varmış. Sizleri de bekletmeden hemen başlayalım istiyorum. Evet arkadaşlar, başlamadan önce bu okumaya dahil olmak için, bu enerjiyi alabilmek için beğenmeyi unutmayın. Şimdi burada şöyle bir şey hissediyorum arkadaşlar. Aklınızdaki insanın aslında size karşı ihtiyacının olduğunu söylüyor. Sizin ilginize, sizin sevginize böyle bir bağlılığı ya da bağımlılıkları ya da ona bağlı olan insanlar olabilir, muhtaç olan insanlar gibi. Burada bir rakibinizin olabileceğini söylüyor. Yani belki bu insanın çok yakın arkadaşları bağlı olabilir ona ya da kendi bir hayatında başka bir kadın olabilir ya da ona böyle e, bağımlılık çalıştıran bir insan olabilir. Yani bu illaki hani partnerinizle ilişki yaşıyor anlamına gelmesin. Ona bağımlılık çalıştıran çevresinde birisi olabilir. Yani burada bir rakibinizin olabileceğini söyledi ve şimdi size dair konularda gerçekten kendisini umutsuz hissediyor. Aslında bir noktada bazılarınız için şu, bu insan birazcık daha rahat şeyler yaşamak istiyor. Daha anda şeyler yaşamak, belki tutkusal şeyler yaşamak. Yani kötü anlamda değil ama anı yaşamak gibi, ama sizden bunu göremeyeceğini çok fazla hissettiği bir dönemden geçiyor. Hani siz ona bu şekilde davranmasına izin vermezsiniz, bu şekilde uygun görmezsiniz ya da aranızdakiler bu şekilde gitmez diye düşündüğü bir enerji var. Ama size karşı hala duygularının olduğunu söylüyor. Yani size duyguları var bu insanın, hala duygusallık besliyor ve duygusallığı bitmemiş olarak gözüküyor. Ee, ama burada aranızda bir ayrılık olduğunu ve bu ayrılık sürecinde gittiğinizi söylüyor. Ee, ve bununla birlikte arkadaşlar gündemde gözüküyor. Yani hani kendi arkadaşlarıyla bir şeyler paylaşıyor, vakit geçiriyor, size dair konulardan fikir alıyor, haberleşme oluşturuyor olabilir. Çünkü burada arkadaşların da etkisi gelmiş ya da aranızda bir arkadaş gündemi olmuş olabilir, konusu geçmiş olabilir, hoşlaşmamış olabiliriz.
Vakit geçirmek üzere anlaşılmış olabilir ama gerçekleşmemiş olabilir. Buna benzer enerjiler var ve size dair de kendisini güvende hissettiğini söylüyor. Yani sadece aşk anlamında değil, bu insana zaman zaman bir dost gibi de yaklaşmışsınız. Yani ona güven vermişsiniz, dostane bir duygular hissetmişsiniz ve sizinle vakit geçirmeyi, sizinle birlikte konuşabilmeyi, anlaşabilmeyi seven bir insan olmuş. Çok şey paylaşmışsınız ve bu yüzden size karşı gerçekten duygularının olduğunu söylüyor. Ama bu duygusallıktan ötürü ikinizin de birazcık daha iyileşmeye ihtiyacının olduğunu düşünmüş. Yani bir mola vermek, uzaklaşmak gibi. Yani şunu düşünüyor: ben seni seviyordum, sen de beni seviyorsun. Ben sana karşı gerçekten evet duygusal bir duygusallık besledim. Yani seni sevdim ama ayrılma yaşadık. Bu yüzden sana yine bir haber göndermek istiyorum diyor. Bir gelmek istiyorum diyor. Aranızda on-off durumu var. Bunu daha çok sıklıkla da yaşıyor olabilirsiniz. Yani sürekli ayrılıyoruz, barışıyoruz, bir şeyler oluyor. İletişim çok kısa kesiliyor gibi. Ya da bu sürece yeni girmiş olabilirsiniz ama on-off durumunun devam ettiğini söylüyor. Şu anda kendinizi belirsizlikte hissediyorsunuz. Hatta bu sonbahar ayından bile beri başlamış, hissedilmiş olabilir ama illa olmak zorunda değil. Ama burada bir belirsizlik hissiyatı var. Yani karşı taraf da öyle, emin değil, net değil. Ne olacağını tam düşünmüyor, düşünemiyor. Böyle bir kendisini belirsizlikte hissediyor ve aranızdakilerin bir değişime dönüşüme ihtiyacının olduğunu düşünüyor. Bu yüzden size genel enerjisinde bir adım, bir eylemde bulunmak, birlikte vakit geçirmek, konuşabilmek düşüncesi var ama çok fazla umutsuzluk da çalıştırdığı bir dönemden geçiyor. Çünkü sizin de mutlu olduğunuzu düşünüyor. Yani böyle hani mutlu olmak gibi ve burada bakın e, onun çevresinden bir insanla anlaşamamış da olabilirsiniz. Yani hani ne bileyim bazılarınız için böyle aile figürü olabilir, anlaşamadığınız biri olabilir ve bu durumun çözülmesini istiyor. İki tarafta da kalmak istemiyor. Anlaşabilin istiyor. Bu durumu siz dahi bilmiyor olabilirsiniz. Belki ailesi artık ona e, sizinle nasıl gidebileceğini soruyor gözüküyor ya da onaylamıyor gözüküyor. Bazılarınız için burada bir figür var. Yani bu illaki dediğim gibi herkes için uymak zorunda değil ama e, bu durumda da gerçekten herkesin mutlu olabileceği, herkesin de e, kendini mutlu hissedebileceği bir dönemden geçmek istediğini söylüyor. Size karşı e, duyguları var. Bunun için de bir haber gönderecek. Duygularını belli eden bir haber göndermek istiyor. Bunu eğer birbirinize uzaksanız, ortak arkadaşlarınız varsa onlar aracılığıyla ya da onların olduğu bir ortamda yapmak istediğini söylüyor.
Ama şunu düşünüyor. Şimdi ben sana geldiğimde sen kendi fikrini direteceksin. Biz seninle ortak fikirde e, buluşamıyoruz. Yani ortak fikirde gidemiyoruz. Sen daha çok kendi fikrini öne süreceksin. Ben daha çok kendi fikrimi öne süreceğim diyor. Bu yüzden birbirimizi çekiştiriyoruz. E, çekiştirmeye çalışıyoruz diyor karşı taraf. Yani aklınızdaki insan. Ama bakın burada size bir eylemde bulunacak, e, gelecek. Burada da bir adım atması gözüküyor İlerleyen dönemlerde. Bakın burada sizin de onu sevdiğinizi gerçekten biliyor. Hatta böyle yani e, burada ruh eşi tarzına da olabilirsiniz. Yani hani o böyle hissediyor. Birbirimizi seviyoruz. Karşılıklı duygularımız var. Birbirimizi tamamlayan iki insanız. E, İkimiz de birbirimize duygularımız vardı. Bu kalplerimiz hani birleşsin. Birlikte daha bir şeyler paylaşalım havasında bir enerjisi var arkadaşlar. Bu kış ayı sizin için önemli olabilir. Bu haber bu kış ayı içerisinde gelecek diyor. Ee, böyle düşünüyor ya da bu kış aylarında arkadaşlarıyla ilgili bir günden bir sorun, bir problem yaşamış olabilirsiniz. Ya da e, çok soğuk olabilir aranız. Yani hani böyle bir türlü ısıtamamış olabilirsiniz aklınızdaki insana dair. Bir şeyler yapıyorsunuz, ediyorsunuz ama tam sıcaklık gelmiyor. Eksik olan şeyler var sanki. Ve burada e, soğuklukta hissediyorsunuz. Bakın burada da zaten e, aranızda bir ruhsal bağ olabileceğini söylüyor. Birbirinizin e, ruh olarak hissediyor olabilirsiniz. E, bu çok ayrı bir şey tabii, çok özel bir şey. Kendim yaşadığım için biliyorum. Ama e, burada ruhani olarak birbirinizi hissediyor olabilirsiniz. Sezgisel olarak da rüyalarınıza giriyor olabilirsiniz. Bunları hissettiği bir dönemden geçiyor ve bakın size karşı bir e, seksüel olarak çekilme enerjisi var. Kendisini geri itmek istese de size çekildiğini söylüyor ve gerçekten burada eğer bir rakibiniz varsa bu insan bir zaafta bulunmuş ve cinsel olarak, yani seksüel olarak karşı tarafa çekilmiş. Bu bir şey yaşadığı anlamına getirmiyorum. Sadece hani görünüş olarak, çekim olarak karşı tarafa çekildiğini ve bu yüzden e, o eğilime girdiğini söylüyor. Bakın burada yine bir haberleşme durumu var. Bir haber atma durumu var. Attığı habere cevap bekleme durumu var. Hani e, sizden de bir şeyler bekliyor açıkçası ama siz burada gerçekten yorulmuşsunuz. E, kendinizi mutlu etmek istiyorsunuz ama gerçekten ne düşüneceğinizi tam hissedemiyorsunuz. Sizin de umudunuz kalmamış. Çünkü bu insanın yaptıklarından ötürü e, çok saf ve temiz, masum şeklinde duygularınızı verdiğinizi düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki hani ben bu duyguları verdim ama onun da bana verdiğine inandım. Ben ona her şeyden önce samimiyetle davrandım. Hani arkadaşça da yaklaştım. Eylemse yeri geldiğinde attım diyorsunuz ve Ben belirsizlikler içerisinde gittim diyorsunuz. Yani hani böyle e, zor anlarında yanında olmuş olabilirsiniz. Böyle zor şartlarda bir yerlere gitmiş de olabilirsiniz. Bunlara rağmen böyle yapması sizi gerçekten çok kırmış ve hani bir ayrıldık, uzaklaştık ama hadi ben böyle yapıyorum, sen niye böyle yapıyorsun? Sen niye benden tamamen kendini çektin gibi bir düşüncelere sahipsiniz ve burada yani siz de öylesiniz. Zaman zaman kızıyorsunuz, her şeyi silip atmak istiyorsunuz ama sonra sizi bir şey oraya çekiyor. Anlamdıramıyorsunuz. Sizin de çekildiğiniz bir nokta var ve bu yüzden haber bekliyorsunuz. Yani anlamlı, gerçekten e, anlam verilebilecek bir haber bekliyorsunuz karşı taraftan. Bakın burada ben e, <laughs> zaman çok gördüm. Yani e, sonbahar ayı geldi, kış ayı geldi, bahar ayı geldi. Kolektifte e, bölünmüş de olabilirsiniz. Yani kiminiz için bu kış ayına gidebilir, kimin için bahar ayına gidebilir. Bahar ayından bir süreç vaat ediyor olabilir ama yani e, aranızdaki durumun tam böyle şekillenmesi bahar ayda bulunacağını söylüyor. Artık hani böyle daha olumluya gidecek ve daha pozitif bir enerjiye gideceksiniz. Aranızdaki hani bu durum, bu enerjinin değişeceğini söylüyor. Evet, dediğim gibi bahar ayları da sizin için önemli olabilir arkadaşlar. Umarım sizin için güzel şeyler olur. Tabii bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Adreslerim topluluk kısmında var. E, yorumlara çok fazla zaman ayıramıyorum maalesef, işlerimden dolayı çok da göremiyorum ama e, topluluk kısmından bana ulaşabiliyorsunuz. Adreslerim orada. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.